Eski HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'a, dönemin Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Yüksel Kocaman'ı hedef gösterdiği gerekçesiyle verilen 2,5 yıl hapis cezasının Ankara Bölge Mahkemesi'nce bozulmasının ardından yeniden görülen davada karar açıklandı. DHA'nın haberine göre, mahkeme Demirtaş'a terörle mücadelede görev alan kamu görevlilerini hedef göstermek suçlamasıyla 2,5 yıl hapis cezası verdi. Varsayılan suç örgütlerinin oluşturdukları korkutucu güçten yararlanmak suretiyle tehdit suçlamasından ise suçun yasal unsurları oluşmadığı yönünde beraat kararı verildi. Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman, ceza kararı üzerine açıklama yaptı. Karaman, Demirtaş'ın ifadelerini paylaşarak, Sayın Demirtaş'a, savunmasında geçen aşağıdaki sözleri nedeniyle 2 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Hukuk önünde hesaplaşacağız, sözlerini suç sayan ve ceza verenler de bilsin ki, hukuk önünde hesaplaşacağız, dedi. Haber Merkezi. HDP ile Edirne cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş arasında gerginlik olduğu yönündeki iddialar gündemdeki yerini korurken, Halk TV yazarı İsmail Saymaz, bugünkü yazısında, Ahmet Türk, Sırrı Sakık ve Sırrı Süreyya Önder'in açık görüşme yapmak için başvuruda bulunduğunu yazdı. PKK'nın üstlendiği Mersin'deki polis evine düzenlenen terör saldırısı sonrasında, HDP ile Demirtaş arasında iplerin gerildiğini belirten Saymaz, şunları kaydetti. HDP'nin aksakallıları sayılan Ahmet Türk, Sırrı Sakık ve Sırrı Süreyya Önder'in Demirtaş ile görüşmek için Adalet Bakanlığı'na başvurduğunu öğrendim. Bakanlık kapalı görüşe izin verdiği için görüşme gerçekleşmedi. Heyet açık görüş yapmak için temaslarını sürüyor. Heyetin Demirtaş ile HDP arasındaki gerginliğin yumuşaması için rol alacağını öğrendim. Ahmet Türk, ortada bir sorun yok, Edirne ve Kandıra'daki arkadaşlarımızı ziyaret edeceğiz. Gazete Karınca'nın sorularını yanıtlayan Ahmet Türk, konuya ilişkin olarak, problem için gitmiyoruz. Sadece uzun süredir hem Kandıra'daki arkadaşları, hem de Selahattin Bey ve Selçuk Bey'i ziyaret etmek için gideceğiz. Ortada bir problem yok. Şimdi basın, bazıları bunu büyütmeye çalışıyorlar, dedi. Türk şöyle konuştu. Biz arkadaşımız olduğun için gidiyoruz. Selahattin Bey'le partiyi karşı karşıya getirmeye yönelik bir oyun var.
Biz bu oyunlarla ilgili gitmiyoruz, sadece arkadaşımız olduğu için geçmişten beri bir hukukumuz olduğu için bir ziyaret talebimiz vardı. Ziyaret bugün değil daha önce kararlaştırdığımız fakat gidemediğimiz bir ziyaret. Şu anda da gidip gitmeyeceğimiz de belli değil. Sadece başvuruda bulunduk, o konuda kapalı görüş deyince biz de vazgeçtik. Ne sorunu ne de herhangi bir şeyi tartışmaya gidiyoruz. Ortada bir sorun olmadığını ifade eden Ahmet Türk, ne sorunu ne de herhangi bir şeyi tartışmaya gidiyoruz. Sadece bir görüşmedir. Uzun süredir göremediğimiz arkadaşlarımızı görmek çalışıyoruz, dedi. Esas amaçlarının sağlık sorunları bulunan tutuklu siyasetçiler Aysel Tuğluk ve Gültan Kışanak'ı ziyaret olduğunu da kaydeden Türk, diğer arkadaşları uzun süredir göremedik, bir türlü gidemiyoruz, izin vermiyorlar, dedi. Türk, şöyle devam etti. Aslında biz Kandıra üzerinde yoğunlaştık. Daha sonra Kandıra'ya giderken bu arkadaşları ziyaret edelim diye düşündük. Fakat henüz bir sonuç almadık. Bize bir dönüş yapılmadı. İzin verip vermeyecekleri konusunda da henüz bize bir şey söylenmedi. Hepimiz bu partinin başarısı için çaba göstereceğiz. HDP ve Demirtaş arasında görüş ayrılıkları olduğu yönündeki iddiaların gündemleştirilmesine ilişkinde konuşan Türk, siyasetten bir şey getirmez, dedi. Türk, son olarak, biz hayatımızı bu partiye verdik, hayatımızın sonuna kadar da bu partideyiz. Hepimiz bu partinin başarısı için çalışacağız, çaba göstereceğiz, mesajı verdi. Edirne F tipi cezaevinde bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, 29 gazetecinin 29 sorusunu yanıtladı. Her gazetecinin birer soru gönderdiği Demirtaş'ın yanıtlarını Artı Gerçek yazarı İrfan Aktan, köşesinde yayınladı. Gazete Duvar Ankara temsilcisi Nergis Demirkaya, Demirtaş'a, yüzlerce insanın hayatını kaybettiği 7 Haziran, 1 Kasım 2015 sürecinde HDP eş genel başkanıydınız. Türkiye yeni bir seçime giderken son Mersin saldırısı ile benzer bir sürecin ortaya çıkacağı endişesini yaşıyor, bu yönde uyarılar yapılıyor. O döneme dair bir siyasetçi olarak özeleştiriniz var mı? Bugün başta kendi partiniz olmak üzere muhalefete önerileriniz nedir sorusunu yöneltti. O dönemin faturasını birkaç kişiye çıkarmak doğru değil. Özeleştirim var Nergis Hanım. Daha etkili bir barış söylemiyle çatışmaların önünü alabilmeliydik, diyen Demirtaş, fakat ne hikmetse o dönem yaşanan ve yaşatılan dehşet senaryolarına ilişkin herkes benden özeleştiri istiyor. Oysa o dönemin faturasını bir kişiye ya da birkaç kişiye çıkarmak doğru değil.
Kolaycı bir yaklaşımdır ve büyük haksızlıktır. Eğer bu her şeyi çözecekse tüm haksızlığına rağmen ben sorumluluk üstlenirim ama durum öyle değil, yanıtını verdi. Seçimden hemen sonra Meclis Araştırma Komisyonu kurulması sağlıklı olur. Şiddet olaylarının TBMM'de kurulacak bir komisyon tarafından araştırılmasının daha sağlıklı olacağını belirten Demirtaş, o sürecin iki taraftan da aktörleri tek kelime özeleştiriye yaklaşmazken en ideal günah keçisi olarak gösteriliyorum. Oysa işin içinde darbeci çeteler var, IŞİD çeteleri var, istihbaratın, JÖH ve PÖH'ün de dahil olduğu Sadat çeteleri var. Hepsi açığa çıkmalı. Seçimden hemen sonra bir meclis araştırma komisyonu kurulsa ve o dönem tüm yönleriyle araştırılsa çok daha sağlıklı olur. Cizre bodrumlarında diri diri yakılan onlarca kişinin varlığı bile halen kabul edilmemişken hangi gerçekleri konuşabiliriz ki, dedi. Operasyonların sorumlusu komutanlar kim, sonları ne oldu, bir bakın. O dönem operasyonları yürüten isimlerin araştırılması gerektiğini vurgulayan Demirtaş, muhalefet bu defa daha dikkatli ve cesur olmalı, barış söyleminden ve ısrarından geri adım atmamalı. Çünkü AKP-MHP ittifakı savaş politikasından beslenen bir çizgiyi yıllardır uyguluyor. Herkesin çok dikkatli olması lazım. Siz gazetecilerden bir de ricam var, o dönemde sokağa çıkma yasağı uygulanan ve yakılıp yıkılan şehirlerde operasyon sorumlusu komutanlar kimlerdir ve sonları ne oldu, buna bir bakın lütfen. Ben mahkemede savunmam sırasında bunları kayda geçtim. Röportajın sonuna o listeyi de ekliyorum. Bundan bir şeyler sezilebilir ve işe oradan başlanabilir, ifadelerini kullandı.